Kıymetli izleyenler, vaktiniz hayırlı olsun. Bugün yeni bir programla, özel söyleşinin yeni bir programıyla karşınızdayıq. Tabii bugün Çarçuş'tayıq. Çarçuş'ta programlarımıza devam edirik ve bugün Irak Birleşik Türkmen e, listesi, Türkmen Cephesi listesinin ikinci bölgedeki altmış dört numaralı adayı Sayın Ammar Kahya konağımdı. Sayın Kahya, hoş geldiniz.
Hoş gördük, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Ee, son olarak Çarçuş'ta bütün taraflar, siyasi taraflar, Türkmen siyasi taraflar bir kaime oluşturdu ve bu kaimeden on Ekim ayında intihaba katılsız. Bu süreç necə gelişti ve bu kararı necə aldınız? İstirik kısaca sizden alağın.
Tabii e, bu kararı millet aldı. Partiler almadı. Milletin istediğiydi. Türkmen milleti her zaman partiler milleti parçaladı, iki liste olur, üç liste olur. İlk defa iki bin üçten ilk defa Türkmen partileri bir arada tek listeyle bir seçime katıldı. Tabii iki, iki konu bu işi yaptı. Bir, millet. Gerçekten milletin bu e, belki de böyle bir şey olmasaydı deriniş bir şey olurdu. Yani millet belki müzaharaya da çıkabilirdi partilerin zıddına. Ve böyle bir haberler dolaştırdılar. İkincisi, indiki kanun farklı. İndiki çıkan bir kanunda e, aynen e, ya birleşeceksen, kazanacaksan ya parçalanıp kaybedeceksin. Yani kanun değişildi, bölgeler bölündü. Büyük sesle milletvekili olacaksın. Yani beş bin sesle eski gibi üç bin kadın sesiyle olmayacak. Her gün bence erkeğin on beş bin sesi ihtiyacı var. Kadının en azından işte on bin sesi belki ihtiyacı var. Onun için bu partiler bir oldular, adayları da azalttılar. Milletin sesini bir araya toplasınlar. Biz de milletten tabii istedikleri projeye, istedikleri meşru'a özleri sarılması lazım. Sahip çıksınlar. Biz burada dedik de biz birleştik, sıra sizde.
Bəli, şimdi adayları azalttık cümlesini koydunuz. Tabii bazı eleştiriler oldu daha önceden. İşte bazı adaylar yazda kaldı, kalmalarından dolayı özlerini müstakil olarak tekrardan seçime katılma gibi bir durum oldu. Ve otomatik olarak bu listeye zarar verir gibi bazı söylemler oldu. Siz ne demek istiyorsunuz? Yani isterim şeyi anlayayım. Aday seçme mekanizması necə yaptınız?
Tabii e, ilk defadan kanun adayı azaltır. Yani partiler zorla azalttırmadılar ki. Kanun her daireye adadına göre fırsat verdi. Tabii ki ikinci dairede Türkmen bölgesi olduğuna e, belki on kişi, on beş kişi bu listeye başvuru yaptı aday olmak için. Bu on on beş kişinin yerinde parti başkanları, bilimli insanlar büyük bir diraset yaptılar. Tabii ona göre dört kişini seçtiler. E, nece dört kişi seçilsin, dördüncü, ikinci dairenin dört milletvekilini kazansın. Birinci dairede tabii de fırsatımız var. E, o da adaylarımız iki aday seçildi.
Ee, tabii bütün biz haz ederdik, bütün dostlarımız, kardeşlerimiz bizimle olsun. Ama imkan bu, kanun bu. Ben şahsen zamanında dedim de, məni bu liste aday almarsa mən aday olmam, millətimə zərər verməm. E, belli ki, e, dünyada bağımsız siyasetçi yoxdur. Özü adı siyaset. Bağımsız diye bir şey yok. üç yüz yirmi sekiz tanenin içinde ne diye bağımsız, ne demek yani? İndiki kanunda da listeli gidem tespit olundu. Yani sen indi listemize bir tane girmez, listeden de çıkamaz. Böyle kolay değil yani. Onun için bağımsız sen düşün ki bir tane milletvekili olup parlamentoda yirmi sekiz tane içinde dolanır. Buna ne başkanlık verilir, ne bakanlık verilir, ne buna Kerkük valiliğinde ra'yin alını, ne Kerkük'ün geleceğinde ra'yi alını. Onun için bağımsız diye dünyada bir siyaset yok. Saygım var yani. Irak'taki kanunda bir tadilat ister. Yani dünyada böyle bir şey yoktur. Dünyadaki sistem farklı. Bazı partiler, bazı ülkelerde bağımsız endirler ama özü partidir, tek endir özünü. O farklı bir sistemdir. Mesela Türkiye'de oldu. Barajı geçmedi, tek endir özünü, barajı geç. Ama çalışanda, filan edende, tanzimat, filan teşkilat çalışıyor özü. Onun için bizim de iki bin üçten tek liste parlamentoda temsil olup Türkmen Cephesi listesidir. Birlik Beraberlik listesidir. Bu listenin yazında olmak e, zor zordu yani. Belki ihtimaliyet ben sıfır görürüm. Tek yol köprü Türkmen milleti için Bağdat'ta Türkmen Birlik Beraberlik listesidir. Benim şahsi görüşüm. Tabii o onlar da iyi milletçiler, onlar da belki iyi Türkmandılar, onlar da milletlerine hizmet edirler. Ama e, siyasette e, küsmek yoktur. Siyasette aklı hakimle, milletin maslahatıyla bir karar almak lazım. Ben şahsen tekrar edirəm. Dedim ki listeye alınmırsam ben burada yoxam. Şart deyil ki, Kerkük Ammara durmaz ki. Ama bizim sağ olsunlar parti başkanları e, bize bu e, teklifi bulundurdular. Bu sikanı verdiler. Biz de aynı anda e, Kerkük milletine ve partilerimize, e, o insanlar bize e, belki bilimli başbayaz siyasi insanlarımıza, Irak'ta yurt dışındaki kardeşlerimize bu teklifte bulunan Türkmenler, e, biz onlara da boynumuzun borcudur. Onları temsil ederek parlamentoda e, milletimize hizmet etmek için hazırlığımızı bulundururuz.
Peki seçim taban yapılmayıptı, istemiyorum hadisin özüne düşüm. Ama e, özünüz bilirsiniz, bütün seçimlerden önce oy oranları ve elde edilebilecek kazanımlar seçilir. Liste olarak ve siz şahs olarak ne öngörürsünüz liste hakkında? Oy oranında acaba Türkmenler Kerkük'te bu sefer daha önceden daha fazla oy getirir veya bir oy potansiyelini nasıl görürsünüz siz?
Tabii Türkmen milletinin üç dairede adayı var. İkinci dairede yüzde altmış beş Türkmen milleti adayı soyu şey. En azından yüz seksen milyon iki yüz bin bizim seçmenimiz var.
Ee, Türkmen milleti e, bu seçimde, bu dairede kazanırsa bu dairenin dört milletvekilini kazanır. İkinci daire. Birinci daireden de bir milletvekili belki fırsat kazanması var. Ee, orada da gerçek çalışma olursa. Ee, tabii bu neye bağlayacaktı? Yeni kanun farklı. Seçmenin katılmağına bakar, bir de ses dağıtmaya bakar. Bizim e, sıkıntımız bu. Milletimiz küsüp, e, e, çok söz verilip, sözde durulmayıp. Ben haklı görürüm özüm. Ben şahsen özür dilerim. Ben milletvekili değilim ama her kim her kime söz veripse, sözünde durmayıpsa, özür dilemişse ben özür dilerim özünden. Ama milletten küsmesin, vatanından, toprağından, memleketinden küsmesin, adaydan küsebilir. İnsan insandan küsebilir ama vatandan küsülmez. Yani Kerkük'ten hakkı yoktu küssün. Onun için ses verende Kerkük için, göz bebeği için bir ses verir. Ee, insanın bence e, şeyi kalmasın, yani insan değiştirsin ama bu davadan vazgeçmez. Gitmediği zaman bu kanuna göre mesela birisi gitmir, diğer millete ses verir. Özü bunu anlamır. Yani o katıldığı zaman yeni kanuna göre hesap eder, ona ses verir. Bizim de düşüncemiz nedir? Bu birlik beraberliğin kazancı budur. Fazla milletvekili almak, Kerkük idarəsini almak. Biz Kerkük valiliğini istirik. elli milletvekili olsa Kerkük valiliğinden önemli değil mənim şəxsi qənaətimdə. Mən bir gün sabah milletvekili olduğum zaman, yemin içtiğim zaman sabahtan bir kağıt koyacağım cebimde, Kerkük valisi Türkmen olsun. Tabii ki kardeşlerimizin zıddına değil, Arabın, Kürdün filan olan da hakkı var ama onlar da idare ettiler. on beş yıl yönetim Kürt kardeşlerimizdaydı. Ondan sonra da dört yılı kapattı. Arap kardeşlerimizdaydı. Bence de bir Türkmen fırsatı olmasın. iki bin yirmi iki Kerkük valisi Türkmen olursa güzel olur. Bu kanuna da göre aynı aday adaydan yere. Yani fazla Ammar'ın yirmi bin sesi var ise dört aday karşısına çıxıbsa Türkmen adayı bizzat da çalışır ki özünden ses alsın. O bin alar, o bin beş yüz alar. Eyvallah ona on dört bine düşer. Ee, Kürt koalisyonu on altı bin alırsa kendisi kazanacak. Yani seni kim otuzdurur? O aday ki beş binden az ses alanlar. Biz her vakit deriz ki o insan özüne güvenir, fazla ses alabilir, eyvallah. Güvenmir, beş binden az ses alırsa Türkmen'in sesinden çalır. Yani o böyle bir manada gelir. O biz eminik onlar belki bu işi anlamayıplar, belki bu kanunu iyice okumayıplar. Ee, onlardan kimse ciddi bir şekilde konuşulmur. Ee, bilimli insanlar bu işleri adaylara anlatmaları lazım. Bütün adaylar, Ammar daxil, Erşed daxil, Sevsen daxil, Murad daxil, hepimiz insanlar çıxıb bunları anlatacaq, kanun nədir, həqiqət nədir, önəri verəcək özünə. Tabii ne kadar adayımız olsa, az olsa o kadar fırsatımız çok olur. Ne kadar katılımız çok olsa o kadar fırsatımız çok olur. Milletimiz küsüp ama barışacaq. Biz barışırıq. Barışmasa da elimizi uzadırıq.
Genel bir soru sorum seçimle ilgili. Ee, Şu anda seçim yapılması hakkında e, ortamı necə görürsünüz? Acaba əvvəlki seçimlerden farklı olarak yeni bir seçim sizce e, nəzahə nahiyəsindən və temizlik nahiyəsindən yapılır?
Tabii seçim dairesi farklı oldu. En azından başındakiler hakim oldu. Tabii kazı olduğu, hakim olduğu zaman siyasi bir oyadan farklıdır. Bu eskiden seçimde her parti bir tane koyardı yüksek. Onlar da oturup paylaşırdılar. Şimdi bu dokuz kişi hakimdiler, kazıdılar. Bu kazılar da iyi bir icraat alırlar. Ama kazıların altında he, eskiden kalan bir miras var. Onlar səy edirlər bazı şeyləri ise ama kazılar bu işte dururlar. Bir de kanun da değişildi. Mesela eskiden elle seçim saymak yok idi. Bizim Kerkük'te nasıl təsvir oldu? Elle seçimde belli oldu təzvir var. İndi yok. Bir məktəbdə bir mahattanı elle sayacaqdılar, qurayla. Baxdılar şey var, hepsini sayacaqdılar. İdən mənası elektronik təzvir daha olmadı. E zaten eski kalmadı bir tane bir tane yerine tasvit etsin. Lənə bizim zaten Türkmenler özləri hakimdiler Kerkük'ün emniyetine. Yani bizim gençlerimizdiler Kerkük'te hakim olanlar, emniyet tutanlar. E bu e, bence de sahtacılık zor oldu. Onun için diğer karışar partiler, sahte eden partiler kiralı aday tutmaya başladılar. Sesi dağıtmak, e, büyük bir şey yapırlar. Seçimin her sonu bitip, sonucu bitip, her şey belli, gitmeyin, gitmeyin. Bunu millete sızdırdılar. Her şey bitip, filan çıkacak, filan filan devlettendi. Bunun hedefi insanı seçime göndermemektendi. Bunların hedefi umutsuz oldular tezvir etmekten. Diğer şeyleri, planlara gider. B plan çalışmaya başladılar. Ses dağıtsın bir. İkinci, seçim sahte olacak, gitme seçime. Boşuna seçime gitsen. Özü belə deyil ki, aynı parti, tezvir eden parti adayı ne geçti? Tezvir adayı getirmedi, güçlü adayı indirdi, ev be ev kapı çalır. Eğer öz tezvir edebilirse neye, neye adayı günde sekiz saat kapı dolanır? E, kesin ki korkur. Biz de milletimize derik ki, biz sənin səsi sahip çıxacaq. Mən buradan deyirəm, Kerkük'te bir de seçim sahte olursa, Kerkük'ün durumu Nasiriye'den fark etmez. Gençlerimiz Kerkük'ü mahveder. Yani o insanlar düşünürse, Kerkük'te seçimi sahte yapsınlar, Kerkük'te yaşamazlar bundan sonra.
Kerkük'ün durumu hakkında,
Yani Kerkük'ün gençleri bir anda indi, bir gün ya Allah Bismillah desek, ben indi bin kişiyi sabah istirse cedde yandırırım. Eski gibi değil. iki bin kişiyle, üç bin kişiyle, dört bin kişiyle Mavi Meydan'da yirmi sekiz gün durduk. Onlar hazırdılar. Eyvallah. Bismillah sözlerine istediğimiz yerde durarlar.
Kerkük hakkında biraz söyleşelim, genel durumu hakkında. Necədir şu anda vəziyyət?
Kerkük, Kerkük çok güzel bir kıza benzeri ama maalesef çok kötü durumda.
Bu güzelim Kerkük, göz bebeğimiz Kerkük çok zor bir durumda. Milleti çok perişan. İşsiz, temizlik yok, elektrik sıkıntısı. Düşün ki Kerkük'te altı petrol alan, neft olan, gaz olan bir memlekette günde on saat kahraba yok. Ne, milletvekili ne demek? Valilik ne demek? Yani ben neye Kerkük'te petrol olsun? Neye bu ateşe bakım? Bu lala taşına da Baba Gürgür ateşi neye bakım ki? Bu Baba Gürgür ateşi insanların kalbinde bir ateş sağlar. Ben işsiz, ekmeksiz, elektriksiz ateşe de bakırım. Yine bizim xeyrimizi diğer ülkeler yerler, diğer millet elle belki sayılan insanlar Kerkük'ten yerler, çeteler, xerxizleri. İnsanlarımız bin üç yüz kişi altı ayda petrol şirketinin kapısında durur. bin üç yüz kişi ne demek? bin üç yüz kişi yarım saat Kerkük petrolünün bir, bir ayda yarım saat gönderdiği petroldü. bin üç yüz genç mühendis evlenmek istiyor, ev olmak istiyor, okuduğunu çalıştırmak istiyor. Kerkük'te en az Irak'ta, on sekiz vilayette en az memuru alınan devleti Kerkük'tü. En az kahraba alan Kerkük'tü. En az memuru olan devlette Kerkük'tü. Yani niye böyle olsun? Niye bu tefrika? Niye en az kahraba? Yani, yani Basra'da, Basra'da petrol dairesi. E orada yirmi üç saat, yirmi iki saat karabasın günde, iki saat kesilmesin. Burada on saat almaz. Bir fabrikalara girdim. Ben haz edirəm röportaj yaparsın. Perişan halde. Çalışabilmirler. Yani burada bir şey, bir bardağı yapırlar bir dolara, Basra yapır yarım dolara, Kerbela yapır üç ruble dolara, Süleymaniye yapır yarım dolara, Erbil yapır yarım dolara. Niye? Bu savaş nedir milletin hakkında? Kerkük değişim ister. Biz Kerkük valiliğe yeni bir sistem, yeni vali, yeni ekip bu memleketi kurtarmak lazım.
Son sözünüzü istirham alalım seçimle ilgili özellikle. Son mesajınız buradan nedir bizim yolumuzla?
Son sözümüz, sözümüz söz. Kerkük'ü milletimiz bizimle durarsa kurtarmaya hazırız. Biz de sözümüz söz. Kerkük'e yeni yönetim, yeni vali, Kerkük'e elektrik kesilmemek, işsizliğe iş bulmak, iş adamlarına, Türkmen'in, Kerküklerin iş adamlarına değer olmak, Kerkük'ten yeni bir nahdaya ihtiyacı var. İktisat, hayat. Bu Kerkük on sekiz vilayetin gülüydü. Kerkük'e millet Basra'dan, Erbil'den, Süleymaniye'den, İmara'dan gezmeye gelerdi.
İndi Kerkük milleti gezmek için, uşağını yazıya çıxartmaq için bir diğer şehre gelir. İnsanı bu içini ağladır. Bunun sebebi de on yedi il yanlış siyaset. Bu siyaseti değiştirmek lazım. Biz de bu sözü verdik milletimize. Sözümüzde durmaya hazırıq. Eğer millet bize teklifte bulunursa boynumuz kilden ince. Kerkük'e kurt gelmesi lazım. Çakallar Kerkük'ten çıxması lazım.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bugün programımıza katıldığınız bu değerli açıklamalarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz sizden teşekkür ederiz. Kerkük Kerkük'ümüzdür. İnşallah her zaman beraberik. Ee, Kerkük Erbil'in uzun vade kardeşliğini yapıp İnşallah da bu kardeşliği devam eder. Diğer kardeşleriyle beraber bizim Türkmen bölgeleri olsun ya da Irak'ın her bölgeleri olsun milletimiz daha bundan güzel bir hayat ihtiyacı var. İnşallah da umuduruz. Ee, güzel bir seçim olar, temiz bir seçim olar. Ee, son seçim olmasın. Buradan deyirəm ki, saxta olursa son seçim Irak'ta. Saxta olmarsa iyi milletvekili gelip iyi devlet, iyi hükümet kuracak. Ee, İnşallah da umudumuz budur. Milletimiz ayakta durup kendi istediği insanları seçer. O insanlar da özünü hakikaten temsil eder.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Kıymetli izleyenler, bugün Kerkük'te ikinci daireden altmış dört numaralı Sayın Ammar Kahya konağım idi. Kerkük'ü konuştuk, seçimleri konuştuk ve kendisinden seçim hakkındaki bilgilerini, görüşlerini ve öngörülerini aldık. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Kalın sağlıcakla.